Ediyorum. YouTube'a senin ekranı devam edeceğim. 15 TL'den Clover oynuyoruz. Yandaki masanın ekranı kırılıyor. Neyse. İzleyiciler kamerayı çok oynatıyorsun diyorlar. Ekranı izleyemiyoruz. Heh. Scatter yakaladık. 20 tane free spin geldi. İçten bir free spin daha gelirse efsane olurdu. Gelmedi. Sağlık olsun. Sallandı bir ekranı. Devam ediyoruz. İncelen bir oyun oldu. Son spinde mi veriyor bunu yani? Anlamadım ben bu işten bir şey ya.
Ya sana. Ya 2000 lariden bir kere açmadı, bir kere açmadı. Arkalar dolmuş.
Ne olsun istedin İbrahim abi sen?
Hadi. Geliyor mu?
Gelecek.
Geliyor mu? Alıyor mu 150 bini?
İnşallah. Peki.
İbrahim abi.
Ya.
750 de geldi, gram da geldi.
2 grand daha gelsin.
Patlar.
Geldi abi.
Bu akşam buralar yıkılsın artık.
Aynı ya.
Gelmez.
Gelir gelir.
Gelsin ya.
Gelmez.
Gelecek.
O da geldi.
Evet. Olsun, toplayalım. Küçük büyük demeden topluyoruz.
150 de.
Her bir granta.
<clears throat> Bir grand daha hadi.
Amına koduğumun oğlu gel.
Onu şöyle.
Hadi be.
Haydi be, güzel.
Oh. Çarpı 2 yaptı.
Güzel.
Çok güzel.
Çarpı 2 yaptı başkan.
Güzel.
Çiçek gibi bir ekran yaptık.
Evet.
Yakışır.
Ne aldı? 2000, 3000. Oo, 1500 var. 750 var.
500, 3 tane, 3, 6, 9.
Çok güzel bir ekran yakaladık.
Güzel, güzel, güzel yakaladı.
Thank you man.
Burada sade bunu yakalayacağım.
Ayağımız uğurlu geldi.
Adamsın.
<laughs>
Aman.
Topla topla topla.
Daha var.
Oh. Gel.
6000 olacak mı?
6000'e 6000 oldu hemen hemen, evet.
6000 olacak.
Çok güzel. İyi işte bu. Neyse.
Bu akşam Grand düşüyor.
Grand bu akşam bizim olması lazım.
Aynen.
Evet. Hadi be.
Yakalayalım.
Lan basma be.
Gelseydi keşke.
Şimdi 300 dolar daha alalım. Arada 2000, 3000, 3000 400.
Hadi ya. Operasyon
Osman son makine daha verir mi?
bu makine veren makine verir abi. Racon her zaman bellidir.
Oynayalım, devam.
Aynen öyle.
Devam.
Yok ya. Yakala.
Fulle işte bu. Kenardan bir full daha yakaladık. Bu akşam makinelere iyi veriyor.
Aynen. Al.
Ha?
Şimdi Grand düştü.
Evet. Tamam, güzel.
Oo.
Güzel. Yardım, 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 yardım.
Verdi yardım.
Grand, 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 Grand.
Haydi Grant.
Hadi Grand.
Ulan 15'ini al. Senin 15'ini ben. Grand.
<laughs> Abi o kadar vurma ya.
Grand, Grand, Grand. Grand, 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 Grand. Elini kaldır böyle ha. Böyle tık tık ha.
Heh, topla topla topla.
Ha böyle vur, ha böyle tak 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 tak. Elini sürtme, sürtmeyi bırak.
Yavaş yavaş, ince ince, ince ince, ince ince. Tamam, geldi geldi.
Yakaladım, yakaladım.
Yakala yakala.
Yakaladım, yakaladım.
Ha tamam, süper.
Elini sürekli bastır.
İnceden inceden, inceden inceden.
Yakala, sürekli bastır elini. Ha.
Ha işte bu. Başkanım vur be.
Adam.
Yakışır ya. Yakışır.
Grand 3 tane düştü.
Ulan yine mi çift yaptın?
Nerede Erkan abi?
Bilmiyorum ki.
1500 1500 yok mu?
Yine.
Görüyorsun değil mi? Şiir gibi oyun oynuyoruz. Şiir, şiir.
Verdikçe veriyor oturayım.
Hiç. Akıyor maşallah. <laughs>
Allah daha çok versin.
Ankara, İstanbul.
Hadi bakalım.
Zeki Müren de bizi görecek mi?
<laughs> Mustafa. Tamam.
Bu böyle olacak gibi değil.
Mustafa. Asking for room.
54 bin gelir. Bro.
Mustafa, Mustafa with his,
Excuse me, excuse me. Excuse me. It is
Arkadaşlar 2000.
check if something I can do.
Ya anlayanımız fındık koloni pardon.
We'll give him. He asked for the room.
Kendi konuşuyor.
Neyse boş ver oradan.
Rahmetli dedi ki para verden gelirsin dedi.
Ekran yine gitti benim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ekranı yine kaydırdık. Neyse, güzel bir oyun.
Evet, devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Devam.
Paraları katlamaya devam ediyoruz.
Devam ediyoruz. Otium oynamaya devam ediyor.
Evet, Otium'un makineleri bu akşam vermeye devam ediyor.
Vermeye devam ediyor.
Tüm para dağıtıyor.
Ben inciyim artık.
Umuyorum aynı şansımız devam edecek.
Aynen.
Haydi oğlum.
Hadi bereket versin.
Gelmedi ya.
Ay, ah.
Evet.
Biraz yükseltelim mi?
Bence yapabiliriz başkanım. Olabilir yani. Bekleyelim, bir çıkacak mı? Gelmedi. Vitesi yükseltmek lazım artık.
Bir tık, bir tık.
Evet, bunun hakkı odur.
Evet.
Bunun hakkı odur.
Bir daha vuralım. Bir daha.
Hı?
Hadi bonus.
Gelmedi be. Bonuslu, bekle, bonus gelseydi güzel olacak.
Oh.
Of of of. Kaçan kuzulara bak.
Vallahi.
Evet, bu sefer gelecek, içime doğdu.
İnşallah.
Gelmesi lazım. Hadi ya.
Gelmez.
Ne bekliyorsunuz? Bana gelecek.
Bakacağız. Oyuna sokmadı bizi ya. Sokması lazım artık.
Yakında.
Artık. Olmadı be. Evet. Tamam.
İnceden yemeye başladı bizi sanki.
Olsun.
Olsun.
Her baktım bulamadım.
Hı hı.
Discount istedim.
Evet. Abi ben kızlara yardımcı olsunlar.
Rulette yok diyorlar, bana veriyorlar.
Normalde rulette yok abi.
Hayır, bana veriyorlar yani.
Abi bilmiyorum.
Bak 2 gün önce gene verdiler.
Ya bilmiyorum abi. Onu ben bilsem supervisor'lara sor abi.
Kime gideyim abi? Kim o?
Şeflere, slot şeflerine sor abi.
İsim ne bilmiyorum.
Abi bak işte orada tek alanına bak. Ben bilmiyorum. Bilsem.
Yani insan bilmiyorum, isim bilmiyorum.
Düşür, düşür. Yani yerine 15.
Minör. Minör de fena olmazdı başkan ya.
Hazır Osman
Hadi be. Yemeye başladı ya. İki ekrandan sonra. Evet. Dayıyı gördük ama
Normalde bilmesi lazım.
vermesi lazım evet. Şu anda bir ekran açılması lazım en azından. Neyse.
Umurumda gibi değil.
Evet, gerçekten
Yani biz burada 40-40 vuralım. Orada 17.5'ta adam parayı toplasın. Başkanım nasıl bir şey ya?
Ya bu böyle bir şey yok.
Ulan bu utandır bunlar. Bir gram.
Grand'ı biz alacağız bu akşam.
Bir gram.
Geçmiş olsun.
Utandır bunları.
Bu akşam Grand bizim.
Aynen.
Yani bu sefer açılacak. Açılması lazım. Onun hakkı odur yani. Allah Allah. Hı. Evet.
Ready basene.
Da.
Müdürüm yardımcı olur musunuz ya?
Ömer'im. Sen ne yapıyorsun abicim, belediyesinde canlı yayın mı yapıyorsun?
Böyle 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 elini kaldır bak
Bu ne ya?
Karta para yüklenmesi lazım.
böyle.
Aa, orada şey var. Nerede? Nereye gitti o bu?
Müdürüm ben video çekiyorum.
O bu kedi fırlamış ya.
Siz yardımcı olun. Şurada, şurada, şurada. Şurada, şurada müdürüm. Yine kazanamadık ya.
Az gördüm.
Bu sefer evet. Az önce 10'la bastığımızda 4-6 bin lira aldık. Şimdi verdi bize 300 lira, 500 lira.
Oyun oynayan ne böyle bir rahat bırakın da bizi ya. Allah Allah ya. Paramız yok ya. Ne gezersin bu arada ya. Eve gidin ha.
Çok önemli.
Bas bas 200 ayırmadan geçiyor. Süper Pink Style.
Neyse. Bu yayın şimdilik bu kadar.
Hadi koçum. Hadi canım. Hadi birlik.
Başta 1000 lirayla başlamıştık. 10.000 bine, 11 bine çıktık.
Bir mini bonus bir şey atmıyor musunuz başkan?
Yükselince beti yemeye başladı.
Bu 7,5'unuzun da.
Bakalım neler olacak. Ama güzel bir oyun oldu.
15 yaşında baktım.
Boşa düşmez İbrahim abi.
Bakalım şimdi açılacak mı? Evet. Neyse. Devam.
Beter olun.
Evet güzel.
Eline böyle bas. Basma. Sürtme abi. Ha böyle. Ya. Sert bas biraz. Ha. Kapat biraz ha.
Olmadı bu sefer ya.
Ha Akın
Niye böyle oldu? İyi kötü. İyi kötü gene bir 1000 lirası var be başkan.
Akın oynasana.
Selam canım, ne haber?
Ha geldi yine.
Geldi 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 geldi. Alamadık.
Yüksek gelmiyor ama.
Ne oldu?
Çakmağı verdi.
Çakmak. Bir çakmak lazım. Rica ediyorum. Evet. Sonuç olarak
Akın çakmağı verdi.
7000 liradayız.
Lan çakmağı ver.
Başlangıca göre iyi bir noktadayız. Ama hafiften makine alış moduna geçtik.
Lan varsa devam.
Yine de güzel bir oyun oldu.
Ya abi ne istiyorsun benden?
Böyle videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar kanala desteğe devam. Teşekkürler. Herkese bol şans diliyorum.